Evet, başladık. Galatasaray 5 Fenerbahçe derbisinden sonra yayındayız. Biz mutluyuz Fenerbahçeliler olarak. Evet, kim başlar? Maçı şöyle bir kısa bir yorumlayalım. Akın başla istersen.
Benim yorumlarım biraz olabilir. O yüzden
Cankut Reis başlasın ya.
Tamam.
ilk öncelikle Fenerbahçeli arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. <clears throat> Güzel bir galibiyet oldu. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu benim kanımca. Güzel oynadığımız, akıllı oynadığımız yerler oldu. Bunu maç esnasında da hani beraber maçı izlerken de çok konuştuk. Hani belli bir sürelerde bir üçlüye girdiğimizde biraz sapıtmalar yaşadık. Onları da konuşacağız hep birlikte. Bireysel performansları da konuşacağız. Özellikle benim not aldığım 6-7 tane bir arkadaşlarımız var. Özellikle buradan da Berke Özer'e selam olsun diyoruz. İnşallah bizleri izler, takip eder. Şimdilik bu kadar diyelim. Akın'a başlayalım. Devam edelim.
Ben bugün çok mutluyum. Yani böyle bir galibiyet beklemiyordum. Gayet güzel bir oyun vardı. Üçlü oynayıp oynamamak arasında gidip gelen Fenerbahçe'nin bugünkü dizilimini tam anlamıyla anlamasak da güzel bir oyundu. Kimileri üçlü dedi, kimileri dörtlü dedi. Güzeldi. Yani Mesut'un her zaman olması gerektiğini gördük Fenerbahçe'de. Mutluyum. Mesut, İrfan ve Mert Hakan üçlüsünü her zaman görmek isterim ben. Sadece İrfan'ın biraz daha maç süresini uzatması lazım. Zaten bunları bireysel performanslarda konuşacağız. Galatasaraylı kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Game over.
<laughs> Valla ben de şöyle söyleyeyim o zaman. Bu geçen hafta mıydı? 10 gün önce falan Ali Koç'un bir açıklaması oldu Samandıra'da. Vitor Hoca ile konuştuk işte 24 saat bir kafanı dinle, 4 sisteme geç, 3 sistem Türkiye'de çok zor falan filan diye. Şimdi 4 sistemle başladı. Bence çok da iyi oynuyordu takım. Bence yani top bizdeydi. Orta saha zayıf görünmesine rağmen hiç düşmedik. Hep bir topları aldık, akıllı çıktık, pas, ayağa pasla falan çıktık. Çok böyle doldur boşalta yani uzun topa falan atmaya gerek duymadık. Ama ne olduysa 70. dakikadan sonra bir üçlüye dönme hevesi geldi. Üçlüye dönünce bence oyunu tamamen kontrolünü kaybettik. Yani gol bulduk ama yani bence şansa bir goldü. Şansa bir yakaladığımız pozisyonun sonucunda goldü. Ama 70'e kadar maçın 2-0, 2-1, 3-1 olabilecek pozisyonları da yakaladık. Hele ikinci yarının başında bir başladık. Yani dedim ki ben o baskıyı dedim ilk yarının devre arasında. Bir 10-15 dakika iyi baskı yeriz. Dayanırsak sıkıntı olmaz. En kötü beraberlikle bitiririz. Ama benim düşündüğüm, yiyebileceğimizi düşündüğüm baskıyı tam tersi biz yaptık yani. Onu da nasıl yaptık anlamadım. Çok enteresan bir şey oldu. Ama ben buradan Galatasaray taraftarına teşekkür ediyorum. Sahaya her yabancı madde attıklarında biz çok rahat bir galibiyet alıyoruz. Mesut'u kudurttular. Mesut da gerekeni yaptı.
Mesut ters ayağıyla tersten sapladı.
<laughs>
Ama sizce ben size sorayım o zaman. Şöyle soru yapalım. Maçın yıldızı kimdi sizce Fenerbahçe adına?
Kim? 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 Kim?
Aynen. Ya bu adam nasıl bir adam ya?
Ahmetciğim, biliyorsunuz ki iki tane Allah nasip ederse evladım dünyaya gelecek. Muhtemelen birinin adını kim koyacağım, diğerinin adını da Mince'ye falan koyarım.
Atilla.
Birinin min, birini kim koy?
Atilla da olabilir abi.
Yani o kadar ki bugün kendisine tamamen bizleri hayran bıraktı. Bir offside pozisyonu vardı. Berke'nin kurtaracağı bir topu bile. Yani Berke'nin önünde hemen topu çıkartması ve kale ağzında o çıkarttığı top, o pozisyon da offside olmasına rağmen <coughs> o çıkarttığı top gerçekten takdire şayan. Tisserand oyundan atıldıktan
Yani erkek olursa kim, kız olursa J koy.
olabilir. Tisserand oyundan atıldıktan sonra bile hani tek başına toparladı orayı. Onun yanına ekstra yazacağım isimlerden biri Novak'tır. Novak'ın performansını da ben bu akşam çok beğendim. Savunma anlamında çok beğendim. Hani sizler aynı görüşte olur musunuz bilmiyorum veya Fenerbahçeli kardeşlerimiz aynı görüşte olur mu bilmiyorum ama maçın gizli kahramanlarından biridir Novak. Maçın gizli kahramanlarından biridir Ferdi Kadıoğlu bence. Ve ileride elinden geldiği top tutmaya çalışarak her hava toplarında Nelson'u, Marcao'yu rahatsız ederekten Berisha'da yani maçın yıldızları şeyinde bence.
Bence ben hiç onları hiç düşünmüyorum. Yani hele Nova hiç düşünmüyorum.
Abi,
Buyur buyur Akın.
kesinlikle aynısını katılıyorum. Yani benim saymayacağım 4 tane isim varsa 4'ünü de saydım direkt.
Aynen. Aynen.
Allah Allah.
Nedeni de ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. İlk yarıda Novak o kadar çok üçlü stoperin sol stoperi oynamaya alışmış ki. Yani müthiş boşluk yakaladı Galatasaray. Zaten yediğimiz iki tane pozisyon var. İkisi de Novak yüzünden. Novak'ın kanadından yedik. Geri dönemedi. O kanat o kadar boş kaldı ki yani bir 20-25-30 metrelik bir boşluk vardı. Sürekli oradan yedik. Berisha hiç sıkıntı yok. Çok iyi mücadele etti. Bir de kim dedin sen? Ferdi dedin değil mi? Ferdi normal standardında oynadı.
Ferdi.
Bence bugünün birincisi kim? Minji kimdir?
Tabii canım, kesinlikle.
Berke ikinci ya da Diagnel'i karşı karşıya tuttuğu bir pozisyon var. Bence maçın dönme noktası pozisyon oydu.
Kırılma noktası.
Evet. Bir de Mesut İrfan evet iyi oynadı ama bence orta sahada dinamizmi hiçbir zaman bitmeyen Mert Hakan Yandaş çok iyi bir oyun sergiledi bugün.
Yani sayacağım isimler benim de bunlardı zaten.
Kahramanlar olaraktan yola çıktım.
Başta da söyledim. Abi duyamadım.
Yani ben gizli kahramanlar olaraktan yola çıktım. Çünkü yani bu akşam hani
<laughs> Çok gizli. Çok gizli oldu.
Taraftar gözüyle izlediğim maçı, taraftar gözüyle izlediğim maçı ekstra hani acaba hangi oyuncularımız nasıl oynuyor?
Anlayamadık.
Yani tarafsız bakmaya çalıştım elimden geldiğince. Hani açıkça söyleyeyim yani Ferdi Kadıoğlu'nun ne bileyim Novak'ın rakiplerimde olmasını istemezdim.
Ben Novak için öyle de demem ama Ferdi için şöyle diyebilirim. Ferdi kendini hep 10 numara pozisyonda veya sol açık sağ açık olarak oynatmış bir oyuncu olarak bu sezon bek performansını bu kadar iyi bir şekilde adapte olup oynayabilmesi bence zaten çok iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bir an önce de sözleşme yenilenmesi lazım.
İnşallah.
Bu arada ben bu kaynamasın. Berisha'nın ilk yarıda Berkan'dı değil mi? Berkan'ın eline çarpan bir pozisyon var. Topun eline geldiği bir pozisyon var.
Penaltısı.
Yani bu penaltıyı Serdar'ın son dakikalarda iki tane pozisyon var. Adam böyle elini arkaya saklıyor, dizine çarpıyor, göbeğine çarpıyor giden topa isyan eden Galatasaraylılar. Ya Berişan orada nasıl itiraz etmez ona aklım almıyor mesela. Yani sen onu görmüyor musun?
Bence görmedi yani.
Gör.
Ondan kaynaklı.
Yani ama topu
Bacağına çarptı gibi gördüm.
Aynen.
çarptıracağını zaten düşünüyor. O topu izlemesi lazım o adamın yani.
Evet.
Topu çarptırmak için zaten o kadar bekliyor.
Yani adamlar nasıl yırtınıyor? Kesinlikle öyle. Yani Galatasaraylıların yırtınmasına bak, bizimkilerin izlemesine bak.
Biliyorsunuz ki yani
Yani evet. Orada bence itiraz olsaydı oyuna hızlı başladılar. İtiraz olsaydı bence mutlaka bir şey olurdu. Bir penaltı vermeyebilirdi ama bence penaltı ama en azından bir incelemeye gider diye düşünüyorum. Galatasaray'ın attığı ikinci gol Cagney'in golü için ne düşünüyorsunuz?
şu net faul ya.
Net faul.
Faul değil mi? Çünkü alıyor böyle yapıyor.
Ya galiba bir de siz denk geldiniz mi? Serbest vuruş kullanıldığı esnada Berisha'nın yere düşmesiyle beraber ben bir düdük sesi duydum orada.
Sanki ben de yakın çekimde arkadan Halil Umut Meler'i gördüm. Eli böyle ağzına gidiyor ama golü gösteriyor sonra.
Evet, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben düdüğü net bir şekilde duydum hani izlediğim esnada. Hani top içeriye girdi ama kafamda o kadar rahatım ki. Hani hakem faulü gördü orada. Hani hakem gördüğü bir faul için neden ekstra VAR'a gitti ben onu çok merak ediyorum. Hakem ya bu akşam gerçekten bence hiç adil bir maç yönettiğini düşünmüyorum. Hani
Abi bence hakem görmedi pozisyonu. Çünkü hakem oraya bakmıyor. Yani hakemde hata. Hakem frikik atan adama bakıyor.
Evet.
Döndüğünde gol oluyor. Golü veriyor.
Mesela hakem niye acaba frikik atan adama bakıyor? Çok yakışıklı falan mı buluyor acaba?
mantıksız.
Yani ben anlamıyorum. İçerideki pozisyonu izlemesi lazım değil mi bu adamın ya?
Yani
Kıldağı değil miydi o ya? Rumen Hacı Yücel'e bakıyor herhalde çocuğa.
Evet. Evet.
görevi normalde budur.
Roman fetişi mi var acaba Halil Umut Meler'in? <laughs>
Abi bilemiyorum ama yani o pozisyonda hocanın hatası vardı. Allah'tan VAR var. Yani VAR'ın Ya bunun yardımcısı var. Yani yardımcı ilk yarı hiç pozisyon kaçırmadı.
Evet.
Maşallah var işte bizim golde olsun işte veyahut faullerde.
Evet.
Ben yardımcı hakemi çok beğendim ilk yarıda. Ama ikinci yarıda o golde bir tepki vermemesi ya da penaltı pozisyonu mesela. İlk yarıdaki penaltı pozisyonu da VAR'a güvendiklerinden
Tisserand'ın iki faulde sarı mıydı sizce?
sarıydı abi.
İlk faul için bir şey söyleyemem ama ikinci faulü bence çok mantıksızdı ya. Hani o bu kadar basit bir
Bence de. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer ikinci faulünde Tisserand'ın sarısı olmasaydı bence sarı vermezdi.
bence de net bir şekilde vermezdi çünkü ya bu kadar basit bir sarı kart verilecek bir pozisyon yoktu ortada.
Abi basma olarak yani şiddetli basma olarak gördü. VAR da devam ettirdi. Bir şey karışmadı yani hocanın şeyine. Yoksa basma var. Ama şiddetli basma değil tabii. Basmayı şiddetli gördüm.
Ama yok.
Verdim.
Bildiğim kadarıyla VAR'da sarı
Yani o pozisyon orada yapılmaz abi. Bunu hepimiz takdir edelim ki adama doğru geliyorsun. Sarı kartın var. Az zeki adam yapmaz.
Orada da problem bence şu. Vitor Pereira'nın zaten takım yorulmuşken üçlüye dönmesi, döndükten sonra düşünsene 70 dakika dörtlü oynuyorsun. Sezon boyu üçlü oynamışsın. Şimdi maça çıkıyorsun. Dörtlü oynuyorsun 70 dakika iyi de oynuyorsun. Hop tekrar sistemi değiştir. Üçlüye dön ve üçlünün bence olmazsa olmazlarından biri olan Salah'ı yok. Salah yokken üçlüye dönüyorsun.
Evet. Ve Novak'ın kanadından haldır haldır geliyorlar.
Evet. Bence bu galibiyet Vitor'u da Ali Koç'u da sezon sonuna kadar götürür. Sonuç ne olursa olsun.
Abi sezon sonu zor. Göztepe iki maç üst üste kaybedelim ki bence takdir edersiniz ki Fener'in hali budur. Galatasaray'ı yendiğimize göre Göztepe bize zıplayacak demektir.
<laughs>
Haftaya yine çatlamalar başlar.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Ben zannetmiyorum o kadar kötü olacağını.
bu galibiyet bir çıkışın mimarı olabilir. Takım güzel oynadı ve bu sebepten dolayı da hani birazcık Vitor'a da baskı olacak. Dörtlü oynaması için bir baskı gelecek yani yönetim kanadından.
Evet.
O yüzden biz yine dörtlüye döner. Bu sene kadar ligi götürmeye çalışırız.
Ya
Sene arasında bekler alınır, kiralanır ya da beklerle devam edilir. Bence zaten olması gereken de bu.
doğru.
Bugün Novak gösterdi ki yani bu üçlüden dörtlüye dönüşte Novak bizim için yeterli bir sol bek değil. Ki Novak yeterli bir stoper de değildi zaten. İyi zaten gerçi bu üçlü savunmada da iyi bekler olsa üçlü savunmada oynarsın. Bu tamamıyla Ali Koç'a yazacak bir olay. Yani Ferdi ile Osayi ile kanat bek olacak işler değil. Yani 70'ten sonra bunları kanat bek oynatırsın ama 90 dakika değil yani.
Ya siz de Berke Özer'de Volkan Demirel'i görmüyor musunuz? Ya her mevzuda, her mevzuda var adam.
Ya ben
Her mevzuda var ya.
ya açıkça söyleyeyim.
Volkan abisi
Vallahi.
Kaleci forması giymemdeki sebeplerden birisi Altay Bayındır, biliyorsunuz ki Fenerbahçe'ye çıktığı ilk maçlarda, hatırlar mısınız bilmiyorum ama o dönemler kaleci formumuzdu bunlar.
Evet.
Hem Berke'nin performansı hem maç sonrası Altay'ın sahanın içine girip de Berke'yi tebrik etmesi, Berke'nin gözyaşlarını tutamayıp Altay'a sarılarak ağlaması. Hani bence bunlar ne bileyim çok güzel şeyler. İnşallah çok çok güzel yerlere gelirler ve Fenerbahçe net bir şekilde gördük ki uzun yıllar kaleci ihtiyacımız yok bizim. Bizim hem Altay'ımız var, evladımız var, hem de Berke evladımız var. O yüzden artık gönlümüz rahat bir şekilde kaleye gelen toplarda kendisini severim, karakterini falan çok severim ama geçen sene biliyorsunuz bir Harun faciası yaşamıştık. Rakibin her geldiğinde yüreğimiz ağzımıza geliyordu. Hani Berke, yani Altay sakatlandı, hiçbirimize eyvah demedik.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Hani eyvah diyen bir kişi çıktıysa da canı sağ olsun, ne diyelim yani. Ama Berke Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olacak konumunda. Altay zaten Fenerbahçe'nin birinci kalecisidir.
Aynen öyle. Şeye bakıyorum bu arada maç sonu şeylere falan da açıklamalara falan hiç bir şey göremedim şu anda ya.
Bizim kanadımızdan mı? Çünkü Galatasaray Başkanı bayağı ateş püskürdü.
Evet biz evet o niye çıktı o kadar ateş püskürdü onu da anlayamadım yani.
Ve hakem ateş püskürdü. Yani
Oyun bitti ya, ondandır.
evet. Oyun kaybeden taraf her zamanki gibi güreşmeye doyamayıp kola bahane bulmaya başladılar.
<laughs>
Aynen, bozuk. Hakem bizi doğradı. Ki Fenerbahçe'yi hakem doğramıştır.
Tabii.
Bu net bir açık açık ortadadır yani ya. Ya benim penaltımı vermiyor. Bariz net penaltımı vermiyor. Yani var ne işe yarıyor? Arda Turan'ın falan
Cagney'in açıklamasını okudunuz mu?
yok.
Attığım gol bence goldü. Gol olduğunu düşünüyorum. Rize Spor maçında da aynısı olmuştu. Orada gol verilmişti. Hafif bir temasım oldu sadece diyor.
<laughs> İyi alıştım zaten.
Tamam temas var. Pozisyon fauldür ya.
İzlerken de onu düşündüm. Cagney'e fauller verilmiyor. Kesin gol verirler dedim ama bizi ters köşe yaptılar.
<laughs> Yok yok. Yok vallahi. Çok iyi ya. Yani çok mutlu bir gece geçiriyorum. Uzun zamandır böyle bir gece geçirmemiştik. Ben şöyle söyleyeyim. Yavaş yavaş kapatalım yayını da. Bence şampiyonluktan çok uzak bir sezon geçireceğiz gibi duruyor. İkinci olabiliriz, üçüncü olabiliriz ama bir şeylerin bu saatten sonra inşallah değişmesini umuyorum. Oyun olarak, yönetim olarak, kafa olarak, yani taraftar olarak da, en basit taraftar olarak da biz ne zaman ki bundan 6-7 sene önceki içeride oynadığımız genç Fenerbahçelilerin desteğini bulursak bence o zaman başarı gelir. Çünkü dışarıda deplasmanlarda, Avrupa'daki oynanan maçlarda müthiş bir destek var. 90 dakika şarkı söylemeyen, beste söyleyen, itici güç olan bir taraftar var. Ama içeride ne yazık ki işte güneşimi kaybettimle, Şarkılarla, şarkıdan dönme bestelerle hiçbir takımın oyuncusu hiçbir şekilde itici güç hissetmez kendisinde. Ateşleyici bir şey almaz. Bu başlangıç inşallah taraftarla da olur. Ondan sonra zaten takımı eleştireceksek, ıslıklayacaksak hep beraber ıslıklanır, hep beraber protesto edilir. Ben buradan inşallah genç Fenerbahçeliler de düzelir diye kapatayım konuyu. Sizden de alayım abi kısa bir yorum. Buyurun. Kim? Akın, senden başlayalım. En son Cankut Uçar'la bitirelim.
Ben de taraftar şeyine katılıyorum. Çünkü ben bugün Galatasaray taraftarını görünce mutlu oldum. Böyle atmosfere ihtiyacımız var. Derbi dediğim böyle olur. 4-5 senedir kısır geçen maçlar, kötü yönetimler, taraftarların birbirlerine karşı olan söylemleri sadece derbiyi kısırlaştıran söylemlerdi bunlar. Bugün gördük ki işte sahaya su şişeleri, yabancı maddeler atıldıkça iki takım da oynamaya yöneliyor. İki takım da gerçekten derbi hazzını yaşıyor. Yani bugün Galatasaraylılar da evine gittiğinde derbi, ulan güzel derbi oldu. Yani özellikle Muslera özlediği bir derbiyi oynadı. <laughs> Volkansız derbilerde ne yazık ki <laughs> bugünkü görüntüler ortaya çıkmıyordu ve kimse bundan hoşlanmıyor ama kabul edelim bu ülkede.
Volkansız ve sabrisiz.
Evet yani Muslera bunları özledi ki bugün Berke'yi görünce o bile ortalığı birbirine katma gereği duydu.
Aynen.
Çünkü birileri gerekiyor. Takımları ateşleyecek birileri.
Evet.
Ben mutluyum. İnşallah Fenerbahçe taraftarı da bu şekilde devam eder. Yani bu şekilde gelir. Beşiktaş taraftarı zaten böyle. Taraftarlar takımların itici gücü. Ama birkaç senedir dediğin gibi bir sorun var. Herkes de sorunu var genç Fenerbahçelilerin. Başkanlığı oluyor, futbolcuyla oluyor. Yani bu Emenike'den beri süregelen bir problem. Takımı ateşlemek yerine takıma köstek olup işte oyuncuyu küstürüyoruz. Umarım gerçek Fenerbahçe taraftarı olur. 2008, 2011, 2012 senelerindeki 2013'e kadar olan dönemdeki muhteşem bir yükseliş takımla birlikte taraftarın da yükselişi. Bu konuda katılıyorum. Umarım derbiler bundan sonra böyle olur. Yani ben derbilerde çok zevk alıyorum. İnşallah böyle olur. Cankut Reis buyur.
Teşekkürler Akıncığım. Birincisi Ahmet'e %100 katılıyorum. Abi güneşini kaybettiysen yapacak bir şeyim yok. Ya tutturdular, bir kendime esir aldım, bilmem ne yaptım. Ya abi gerek yok bunlara. Bunlar ya takımı uyutuyor. Ya öndeyiz, baskı kuruyoruz. Başlıyorlar güneşimi kaybettim. Ya takım buna ayak uyduruyor. Hani bunu yapmayın abi. Takım baktın atak yapıyor, bastırıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bastır abi ya, Fener gol gol gol. Bastır yani, bunları söyle ya. Takım ateşte abi, takımı it. Takımı hiçbir zaman arkasından çekme.
Biz alıştık hani en ufak bir şeyde ıslıklayalım. Tamam, taraftarın gerçekten sabrı yok. Hani buna ben de dahil. Hani başarıyı açız. Hani son 10 yılda neredeyse artık gördüğümüz tek kupa bu şeytanın elinden aldığımız kupa. Başka aldığımız kupa yok. Hepimiz bakın bu konuda cidden hani gerginiz. Ama hani bir protesto varsa bunları maç sonuna bırakalım. Islıklayacağımız oyuncuları maç sonuna bırakalım. Hocayı başkan eleştireceğimiz zaman maç sonuna bırakalım. Hani saha içerisinde yapıp da saha içerisinde mücadele eden topçunun da moralini aşağı çekmeyelim. En azından bu sene şampiyonluk gelir mi bilmiyoruz. Artık hani Trabzon aldı başını gidiyor. Durdurabilir miyiz? Önüne geçebilir miyiz? Veya Trabzon'u kim devirebilir? Belli, yani şu an devirecek de bir takım gözükmüyor ortada.
Bence buradaki avantaj şu.
Hani
Puan farkını açan tek bir takım var abi. Diğer bütün takımların puanı hep bir puan, iki puan hep aynı. Altta üstte. Bir tanesi uçtu. O yüzden o makas kapanabilir yani bakma sen. Bak Başakşehir 5 hafta önce 19.'ydu, 18.
ya tamam da biz de en son şampiyonluğumuzda bu şekil makası bir açtık. Nisan'da şampiyonluk da ben üşüdüm yani, şampiyonluk tutarken mont giydim.
<laughs>
Hava soğuktu.
Abi
Trabzon daha soğuk oldu.
Artık onlar yok abi.
Abdullah Avcı olduğu sürece ikinci yarı daha şenlik bir şekilde geçecek. Rahat olun. Abdullah Avcı final yapamayan bir adamdır. Ben hala söylüyorum.
İnşallah, inşallah olur. Bir de
Yani Abdullah Avcı Vitor'a dua etsin.
Evet.
son cümlemi de şöyle şu şekilde kurmak istiyorum. Crespo ne koydu be?
<laughs> Harbiden çok iyiydi be. Çok iyiydi. Yalnız maçtan sonra bizim takımın da deplasman tribünün önüne gidip beste söylemesi.
Muhteşemdi.
<clears throat> Soyunma odasını falan bayağı
Akın sen izledin mi onu?
Harika bir detaydı.
götürdü.
Harika bir detaydı.
Ya bir de şey söylemek istiyorum.
Ya müthişti ya.
Şu detayı atladık. Yerde Berisha mı vardı? Kim var? Berisha'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Kerem Aktürkoğlu değil mi?
Berisha yerdeyken
Kerem Aktürkoğlu.
aynen hangileriydi bilmiyorum ama Galatasaray futbolcular oynamaya devam etti. Bu da Türk futbolunun hani ne durumda olduğunu bize açık açık gösterdi ya. Bu çok büyük terbiyesizlikti.
Kerem abi onu o hareketi yapan özellikle izledim. Hatta Mert önüne de geçti. Kesti önünü at dışarı diye. Yani çok tehlikeli bir atak değil. Fenerbahçe'yi eksik yakalamamışsın. Sadece forvet oyuncusu, Fenerbahçe'nin forvet oyuncusu yerde. Geri kalan 10 kişi zaten kendi sahasında. Senin orada o topu alıp gitmen sana çok bir şey anlam kazandırmaz yani. Bir insan karakterli olması lazım.
Ve şu saatten Kerem
Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diye. Kerem Aktürkoğlu için hepimiz burada isyan ettik Marcao pozisyonunda. Ama belki de Marcao haklıydı yani.
gerçekten Marco'ya ben de hak veriyorum bu konuda artık. İyi ki vurmuş diyorum yani. Abi çok saçma ya. Senin topçun hani rakibin yerde yatıyor. Hani burada bir
Abi ben Kerem'in yerine ben olsam ben de aynısını yaparım. Çünkü ilk yarıda bizimkiler var.
Nerede yaptı abi?
Sen karaktersin, sen yaparsın.
Biri düştü, devam etti. Mesut'taydı top, devam etti.
Ben hatırlıyorum o pozisyonu.
Kimdi o?
Ama o pozisyonda Galatasaraylar atmadı. Devam ettiği için biz kazandığımız topu gittik.
Tabii top bize yani bir pasta top bize geldi.
Ama kendi arkadaşları atmadı ki biz niye atacağız?
Atmadık.
Top bizde değildi ki.
Yani abi adamlar kendi adamlarına da atmıyor. Böyle bakmak lazım.
<laughs> Düz mantık.
Yani,
Doğru. Doğru.
tabii adam kendi adamına yapmıyor. Sana yapar mı? Öyle düşünmek gerek.
Doğru diyorsun. Neyse hadi kapatıyoruz. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Kapatmadan önce eşimle bugün 10. yılımızı kutluyoruz.
Bravo, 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 bravo.
Kendisine selamlarımı söylüyorum.
Mutlu senelere kardeşim benim.
10. yıl maşallah be.
Allah razı olsun.
Marşını hazırlayalım 10. yıl marşını.
O zaman ben de söyleyeyim de,
Tabii 10. yıl marşı çalarak şey yapabiliriz.
o zaman ben de söyleyeyim de sonra trip atmasın kanka.
Kapanış.
Biz de geçtiğimiz ay 12.
Evet.
yılımızı kutladık yani 11. yılımızı.
Ey maşallah be.
Oğlum zaten 15 yaşındasın.
<laughs> Ya sen kaçıncı yıl?
Vallahi bilmiyorum ya. Buraları keseriz.
Şinanay da yavrum, şina şinanay, şinanay da şinanay, hopa şinanay. <laughs> Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz beyler.
A, A, G.
Son cümlem. Son cümlem. Bu ülkede Fenerbahçeliler mutluysa tüm ülke mutludur abi.
Evet, kesinlikle katılıyorum buna.
İnşallah. İnşallah.
Yarın herkes mutlu uyanacak.
Aynen. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.